Of ya şimdi var ya bir dondurma olsaydı ne güzel giderdi be. Keşke dondurma olsaydı bir kakolu. Of ya keşke cipsiye vereceğim parayı dondurmaya verseydim. Keşkelerle dönmüyor bu dünya valla Miray. Aynen Musa. Ama benim param var. Oo ısmarla lan bize bir tane dondurma. Tamam ama uslu bir şekilde arkamdan gelin. <laughs> Oo şimdi hepsi benim mi? Hepsi senin değil oğlum. Bir tane alacaksın. Hepiniz bir tane alabiliyorsunuz. Tamam kebek abi al, alacağım. Oo ben kendime mini magnum aldım. Hem de karadut ve birdem. Ben de kendime karut ve çilekli aldım. Ben de kendime kakaolu aldım. İşte bu sesi seviyorum. Ay bu nasıl bir dondurma? Oo pastaya benziyor. Ben yavaş yavaş diyorum çünkü bitmesin diye. Ya ya gitsin ya sen de Allah Allah. Hem cimri hem şişko. Allah Allah.